İşrak namazı ne zaman kılınır?
Müslümanız elhamdülillah da. Şu an telefona bak, bir mesaj geldi. Ona bakayım.
Tamam abi. Tamam, bekleriz abi. İşrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı sabah namazından sonra gün ışıyınca mıydı? Gün ışıyınca.
Evet. Kaç rekattır?
4.
Kılıyor muyuz?
Eşim çok kılıyor ama ben de ara sıra devamlı kılmıyorum.
Neden kılmıyoruz abi?
Şeytan bırakmıyor.
Şeytan.
Aslında şöyle ibadetlerimize gevşeyiz. Yani Allah'ın bizim şeyimize ihtiyacı yok ama şöyle bir şey var. Nasıl ki bu dünyada bu kadar nimete parayla sahip oluyorsak, bak şimdi param var, su aldın, yemek yedin, şuradan kuru yemiş aldın, kuru yemişe baktım 400 lira, 600 lira. Yarın cennette de işte o namazlar bize ikram olacak. Eğer kıldıysak Allahu Teala bize ikram edecek. Kılmadıysak cennetin bir garip köşesinde kılanlara diyeceğiz ki ulan onlar dünyada kıldı. Hazreti Ömer'e yakın, Ya Resulullah'a yakın. Onların hepsinin karşılığı cennette aslında. Çok cahiliz yani. İlmimizin, bilgimizin cahiliyiz. Gerçekten dünyada bu kadar nimete parayla sahip oluyorsak cennette de işte o ibadetlerle sahip olacağız. İşrak namazı olsun, diğer ibadetler olsun, ameller olsun. Cennette de herkesin yeri bir olmayacak. O ibadetleri yapanların yeri bu makamlar olacak ama işte Allah bize kılmayı nasip etsin.
Biz de şeytana uyuyoruz.
Nefsimiz aslında, şeytan değil, nefis bırakmıyor. Tembellik, nefis. Yoksa biliyoruz aslında.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı sabah namazından 25 dakika sonra veya 50 dakika sonra kılınır.
Evet. O arada.
Evet.
Kaç rekattır?
6 rekatta kılabilirsin.
Evet, 2 de kılabiliriz.
Evet.
Kılıyor muyuz abla? Kılabiliyor muyuz?
Evet.
Genel olarak toplumda nasıl görüyorsunuz? Kılabiliyor muyuz?
Kılan oluyor, kılmayan oluyor.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemizinki.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
Ay sabahla öğlen arası.
Öğleden.
Evet.
Kaç rekattır?
2 veya 6.
İşrak namazı güneş doğduktan sonra kılınan, o da yine nafile ibadetlerden.
Kaç rekattır?
2 ve katlar olarak kılınabilir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
Vallahi ben Kur'an'da okuyorum, namazda kılayım, işrak namazı kuşluk vakti şey, sabah namaz mı?
Evet.
Evet.
Evet. Kaç rekattır?
4 rekat kıl, 5 kıl, 6 kıl, 7 kıl, kuşluğu bile 10'a kadar kılıyorum. Akşam evvel bile 6 rekat kılıyorum.
Teşekkür ederim.
Kılıyorsun da kılıyorsun. Amin yavrum.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı güneş doğduktan sonra kılınır. Kuşluk namazı diğer adı. Bu 2, 4, 6, 8 rekat olarak kılınabiliyor. Peygamberimiz genelde böyle 4 rekat kılarmış.
Ama kıldığın rekata göre sevabı vardır.
Teşekkür ederim. İşrak namazı ne zaman kılınır?
İştihat namazı mı? Ya ben her şeyi biliyorum ya ama iştihat namazı deyince iştihat anlayamadım tam.
İşrak namazı abi.
İştihat deyince kelime olarak anlayamadım dedim ben.
İşrak namazı abim.
Her şeyi bilen adam ben.
Kuşluk namazı.
O sabah erken kılınıyor. Sabah namazıyla.
Evet, sabah namazı.
Sabah namazıyla kılıyor. Ben bütün her şeyi biliyorum da bak bütün devletlerin başı daha bilmediğim yoktu ben. Şimdi öyle deyince birden İştihat lafın tam kelime olarak
İşrak namazı. Kaç rekattır?
Vallahi 4 rekat olması lazım. 4 rekat biliyor. 2 4 evet istediğine şey yapabilirsin yani. 5 zaten 5 vakit namaz. Sabah namazı 4 rekat, öğle namazı 10 rekat, 2'de 4 rekat, akşam 5 rekat. Ben hepsini biliyorum abi. Biliyorum. Benim bir Akşamı ben size soracağım.
5 rekat. Yatsı.
Neden fazla önce kırılıyor?
Evet, neden kılınıyor abi?
Kıyametin belki tam net değil ya, kıyametin akşam kopacağını şey yapmışlar yani öyle önsere acele etme için akşam hem erken geçer. Ya bana politika meselesi konuşmuştuk o zaman şimdi işte konuyu dine soktun ya.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı sabah namazından değişik şeyler var ama 20 dakikayla 45 dakikadan sonra güneş doğduktan sonra kılınır.
Peki kaç rekattır?
2 rekat.
Evet. Peki genel olarak toplum olarak kılıyor muyuz?
Zannetmiyorum. Zor bir namaz.
Neden zor?
Çünkü insan sabah namazından sonra bu yaz vakitlerinde uyuyor. Kalkması zor oluyor tabii.
Kış vakitlerinde?
Kış vakitlerinde kolay aslında kılınır. Çok kolay, evet. Yazın zor biraz ha. İmanın kuvvetli olması lazım biraz.
Allah kullarına zorluk verir mi?
Allah kullarına zorluk vermez de insan kendine zorluk verir belki de. Öyle diyelim.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
Güneş doğmadan önce.
Evet.
Güneş doğduktan 15-20 dakika sonra kılınır.
O arada.
O arada kılınır.
Kaç rekattır?
2, 4, 6.
Evet. Genelde kılabiliyor muyuz?
Kılınır. Nasip oldukça inşallah kılıyoruz. Peki Allah'a emanet.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Abim işrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı sabah namazı kılınır. Sabah yani sabahla sabah namazı yakın kılınır.
Evet. Peki kaç rekattır?
4 rekat kılınır, 6 rekat kılınır. Namazının sonu yok ki. Yok.
Sağ olun. Kılabiliyor muyuz?
Elimiz geldiği kadar kılıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hacet namazı var, işrak namazı var, yol namazı var. Namaz çok kılana.
Vitir namazı var.
Vitir namazı var. Kılana çok yani. Hadi hayırlı işler.
İşrak namazı ne zaman kılınır?
İşrak namazı ne zaman kılınır? Sabah namazından güneş takımının 1 saat veya 45 dakika sonra namaz kılınır.
Kaç rekattır abi?
Vallahi 2'den başlıyor, 8, 10, 12. En son 12.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Amin.
Sağ ol. İşrak namazı ne zaman kılınır?
Sabah 2 rekat veya 4 rekat, 6 rekat kılınır.